Avrupa'da 60 yılı aşkın süredir süregelen emek, birliktelik ve özveri bugün köklü bir mirasın temel taşlarını oluşturuyor. Türk toplumu kültürel değerlerini yaşatarak, üretkenliğiyle fark yaratarak ve geleceğe ışık tutan projeleriyle bu topraklarda kalıcı bir iz bırakıyor. Eğitime, sanata, iş dünyasına ve toplumsal dayanışmaya adanmış bu çabalar büyük bir hikayenin en güçlü halkalarını oluşturuyor. Bu bölümde Avrupa'nın farklı şehirlerinde azimleriyle ilham veren, emekleriyle topluma katkı sağlayan isimlerle bir araya geliyoruz. Kültürünü yaşatan, dayanışmayı büyüten ve ürettikleriyle geleceğe yön veren insanların hikayelerini dinlemeye hazır olun. Onların izinde Avrupa'daki Türk toplumunun başarılarını ve ortak ruhunu birlikte deneyimliyoruz. Şimdi özveriyle örülen bu ilham verici hikayelerle buluşma vakti. Gönül Verenler başlıyor. Programımıza bu hafta Almanya'nın Köln kentinden başlıyoruz. Uluslararası Demokratlar Birliği UID tarafından düzenlenen geleneksel iftar programına UID'nin dünyanın dört bir yanından gelen tüm başkanları katıldı. Türkiye'den önemli isimlerin yanı sıra milletvekilleri, Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi, başkonsoloslar ve ateşelikler de iftarda hazır bulundu. Yaklaşık 1500 kişinin katıldığı program büyük ilgiyle karşılandı. Tasavvuf müzikleri ve birkaç enstrümanın eşlik ettiği iftar programı manevi atmosferiyle davetlilere huzurlu anlar yaşattı. Birlik ve beraberlik mesajlarının verildiği gecede toplumsal dayanışmanın önemi vurgulandı. Dualarla geçen iftar buluşması UID'nin güçlü bağlarını ve ortak hedeflerini pekiştirdi. Programa katılan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İstanbul Milletvekili Zafer Sırakaya, yurt dışındaki Türk toplumuna yönelik çalışmaların önemine vurgu yaparak UID'nin diaspora ile Türkiye arasındaki köprü görevini pekiştirdiğini belirtti. UID Genel Merkezi Siyasi İşler Başkanı Safiye Ulufer, organizasyonun önemine değinerek bu tür etkinliklerin UID camiası için taşıdığı anlamı vurguladı.
Merhabalar, ben Safiye Ulufer. Uluslararası Demokratlar Birliği Siyasi İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Bugün Köln'de bulunuyoruz. Burada bizim 18. geleneksel iftarımız vardı. Amerika'dan tutun Azerbaycan'a, Macaristan'dan tutun İngiltere'ye kadar insanlarımız buraya akın akın geldi ve birlikte çok güzel bir akşam geçirdik. Bu akşam da aslında bizim gayemiz bir araya gelmek, istişarelerimizi yapmak ve sohbet muhabbet şeklinde ilerlemek.
Bu iftarları biz geleneksel olarak zaten her sene yapmaktayız ve bu sene de burada 18. geleneksel iftarımızı yaptık. Türkiye'den de çok değerli katılımcılarımız vardı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı olarak Zafer Sırakaya bizimleydi. AK Parti Sinop Milletvekili bizimleydi. Bundan ötürü Türkiye Cumhuriyeti Berlin Büyükelçisi de bizimleydi. Ve hem Türkiye Cumhuriyeti Köln Başkonsolosu hem de Türkiye Cumhuriyeti Düsseldorf Başkonsolosu da bizimle bugün buradaydı.
UID Belçika Bölge Başkanı Yusuf Taşpınar ise iftarın manevi atmosferinin katılımcılar arasında güçlü bir bağ oluşturduğunu ifade etti.
İsmim Yusuf Taşpınar, Uluslararası Demokratlar Birliği Belçika Bölge Başkanıyım. Bugün burada Uluslararası Demokratlar Birliği Genel Merkezimizin iftarına iştirak ettik. Ciddi bir yoğunluk vardı. Bütün bölgelerden, dünyanın birçok yerinden bölge başkanlarımız ve yanında misafirlerle beraber katıldılar. Çok güzel bir ambiyans vardı. Türkiye'de misafirlerimiz vardı. AK Parti Dış İlişkiler Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Zafer Sırakaya Bey, aynı zamanda bölge başkanımız, aynı zamanda Manisa Sinop Milletvekilimizle beraber burada çok güzel aile içerisinde bir iftar gerçekleştirdik. Çok güzel konulara değinildi. İftarın, Ramazan'ın bereketinden, Ramazan'ın feyzinden bahsedildi. Yani böyle güzel günlerin, böyle güzel bir ambiyansta geçmesi bizi her zaman mutlu etmiştir. Uluslararası Demokratlar Birliği burada çok ciddi mesajlar verdi. Özellikle mazlum, zulüm altında olan İslam coğrafyasında İslam'ı tüm bütünüyle yaşama gerektiren bir durumdayken maalesef acı içerisinde, sıkıntı içerisinde yaşayan bazı İslam ülkelerimiz var. Onların da yanında olmamızı, her zaman yanında olup da onlara destek olmamızı defalarca dile getirildi. Bu konuda da elimizden gelen hassasiyeti göstereceğimizi bir kez daha anlattık ve anlattık. Bu manada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir iftardı. Çok sağlıklı geçti. İnşallah nice böyle iftarlar bizlere nasip olur. Çok teşekkür ederim.
UID Genel Başkanı Kenan Hasan Aslan, geleneksel iftarların UID için taşıdığı önemi anlattı ve bu tür buluşmaların UID'nin misyonundaki yerini vurguladı. Program süresince verilen önemli mesajlarla gelecekteki projeler ve hedefler üzerine değerlendirmeler yapıldı.
Merhabalar, ben Kenan Aslan, Uluslararası Demokratlar Birliği Genel Başkanı. Bugün Köln'de Genel Merkezimizin 18. geleneksel aile iftarını gerçekleştirdik. Binin üzerinde bir katılımla çok başarılı bir iftar organizasyonu gerçekleştirdik. Bu iftar organizasyonları bizim için çok önemli bir ortam. Çünkü dünyadan 57 bölgemizden, farklı ülkelerden teşkilat mensuplarımız iftar vesilesiyle bir araya geliyorlar. Biz de onlara geçmiş senenin ve önümüzdeki dönemin değerlendirmesini, hedeflerimizi anlatabileceğimiz bir ortam bulmuş oluyoruz. Bu vesileyle de iftara açıp kendileriyle de hasbihal etme ortamı fırsatını yakalamış oluyoruz. Hem de birlik ve beraberliğimizi de haziruna yansıtmış oluyoruz. Bugün birkaç mesaja değindik. Özellikle göreve geldiğimiz günden beri koruyucu aile meselesinin gündemimizin en başında olduğunu tekrar vurguladık. Geçen sene Aile ve Sosyal İşleri Birimimizi kurduktan sonraki yapmış olduğumuz ana başlıklı kademeli, ana başlıklı çalışmalarımızdan bahsettik. Bunu bugüne kadar kaç tane koruyucu aileye ulaştığımızı, yani bugün itibariyle 60'ın üzerinde koruyucu ailemiz artık var diyebiliyoruz. Onun haricinde çocuklarımızın Türkçe dili eğitimiyle, kültürlerini tanımalarıyla alakalı çalışmalar yaptığımızı ilan ettik, bilgilendirdik. İşte Diaspora Akademisi inşallah Ramazan'dan sonra startını vereceğimiz bir akademi. Burada siyasete meyilli olan, siyaseti yakından takip eden gençlerimizi tespit edip orada kendilerini inşallah bu Diaspora Akademimizde eğiteceğiz, yetiştireceğiz inşallah. Bunun gibi birçok projemizden bahsetme fırsatı bulduk. Ben bu vesileyle her bir kardeşimizin, her bir teşkilat mensubumuzun, her bir Müslüman kardeşimizin Ramazan'ını tekrar tebrik ediyorum. Ramazan'ın ilerleyen günlerini Ramazan'a yakışır bir şekilde ihya edenlerden, yerine getirenlerden eylemesini Rabbimden de diliyorum. Son olarak da bu vesileyle inşallah Kadir Gecesi'ni de yakalayabilen Müslümanlardan, müminlerden oluruz inşallah. Herkesin Ramazan'ını tekrar tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun.
Köln'deki bu ihtişamlı iftar programından sonra rotamızı Almanya'nın Frankfurt şehrine çeviriyoruz. Essen Eğitim Bakanlığı'na bağlı İKS Interkulturell Schule Rhein-Main adlı özel okulda önemli bir gelişme yaşanıyor. Pilot uygulamalar dışında eyalet genelinde ilk kez Türkçe not karşılığı olan bir yabancı dil olarak okutuluyor. Bu önemli dersi Türkçe ve Türk kültürü öğretmeni olarak görev yapan Doktor Ebru Dündar veriyor. Şu an okulda 30'a yakın öğrenci bu dersi alıyor. Almanya genelinde yaklaşık 5000 Türkçe ve Türk kültürü öğrencisinin yanı sıra Türkçeyi yabancı dil olarak gören bu öğrenciler de büyük önem taşıyor. Üstelik bu öğrenciler sadece Türk kökenli değil, aralarında Almanlar ve farklı milletlerden gençler de bulunuyor. Bu durum Türkçenin küresel ölçekte değer gören bir dünya dili olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Frankfurt Eğitim Ateşesi Doçent Doktor Muhammed Fatih Kılıç, eğitim ateşeliği olarak önceliklerinden bahsederek diplomatik açıdan Türkçenin yabancı dil olarak müfredata dahil edilmesinin önemini vurguluyor.
Merhabalar, Frankfurt Eğitim Ataşesi Doçent Doktor Muhammed Fatih Kılıç. Yaklaşık 5000 dolayında Türkçe ve Türk kültürü öğrencimiz var. Fakat bu öğrencilerin hiçbiri almış olduğu bu ders için karnelerinde bir not alamıyorlar. Bu sadece bir etkinlik olarak değerlendiriliyor. Hessen'deki en büyük amaçlarımızdan bir tanesi diplomatik olarak Türkçenin yabancı dil olarak müfredata dahil olması. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çerçevede gerçekleşen çok önemli bir proje var ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Frankfurt'ta bulunan Interkulturelle Schule, yani kültürler arası okul diye çevirebileceğimiz bir özel okulda Türkçe ilk kez yabancı dil olarak eğitim veriliyor. Türkçenin eğitimi yabancı dil olarak veriliyor ve bu dersi veren öğretmen Frankfurt Eğitim Ataşeliğine bağlı bir öğretmenimiz. Bu Türkçenin Hessen eyaletinde hak ettiği yeri elde etmesi bakımından son derece önemli. Çünkü Türkçe hakikaten bir dünya dili olarak bu eyalette de yabancı dil statüsünde muamele görmeyi hak ediyor. Bu çerçevede okul yönetimine işbirlikleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Umarım Türkçe sadece bu özel okulda değil, bütün eyalet satında yabancı dil olarak Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına dahil olur ve hak ettiği yeri bulur. Son olarak bizim sesimizi bütün Türkiye'ye duyurdukları için ve burada yaptığımız bütün faaliyetleri Türk toplumuna ve dünyadaki Türklere, soydaşlarımıza aktardıkları için, bizi takip ettikleri için TRT Türk'e ve Gönül Verenler programının yapımcısı Mehmet Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.
Bu uygulamanın gururunu paylaşan Doktor Ebru Dündarsa verilen eğitimlerin içeriğine değinerek Türkçenin bir yabancı dil olarak öğretilmesi sürecinde yaşanan gelişmeleri aktarıyor.
Merhaba, Doktor Ebru Dündar, Frankfurt Başkonsolosluğu Eğitim Ateşeliğine bağlı olarak 2023'ten bu yana Türkçe ve Türk Kültürü Öğretmeni olarak görev yapmaktayım. 2024-2025 eğitim öğretim yılında ilk kez Hessen eyaletinde Türkçenin yabancı dil dersi olarak okutulmasına başladık. Hessen eyaletinde bu ilk uygulamanın ilk uygulayıcısı olmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Uygulamamız İKS Interkulturelle Schule'de şu anda 9. ve 10. sınıflarla birlikte devam etmektedir. Yaklaşık 30 öğrencimiz bulunmakta ve bu öğrencilerimiz farklı milletlerden, Türk öğrencilerimizin yanı sıra Alman, İspanyol, Makedon, Arnavut, Iraklı, Litvanyalı öğrencilerimiz de bulunmakta. Biz bu uygulama ile ana dili Türkçe olan öğrencilerimizin öncelikle etkili bir ana dili eğitimi almalarını amaçlıyoruz.
İkinci ve üçüncü yabancı dil ediniminde nitelikli ana dil eğitiminin hayatiliğini hepimiz de biliyoruz. Ayrıca dilimizi ve kültürümüzü farklı milletlere de tanıtarak kültürler arası etkileşim, anlayış ve hoşgörüyü amaçlamaktayız. Biz şu an pilot uygulama olarak 9. ve 10. sınıflarla başladık. Ancak diğer öğrencilerin de dersimize ilgi gösterdiğine bizzat şahit oluyoruz ve bundan mutluluk duyuyoruz. Bu durum bizim daha geniş kitlelere ulaşmaya yönelik inancımızı ve umudumuzu da arttırmaktadır. Bu bağlamda Türkçemizin layık olduğu konumda yabancı dil statüsünde okutulması için velilerimizden de kıymetli desteklerini rica ediyoruz. TRT Türkiye bize bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyoruz.
Türk yemekleri çok güzeldir.
Frankfurt'taki bu önemli gelişmeden sonra şimdi kameralarımızı Fransa'nın Paris bölgesinde bulunan Garges-lès-Gonesse kentine çeviriyoruz. Garges-lès-Gonesse şehrinde bulunan Lale Eğitim ve Kültür Merkezi önemli bir Ramazan etkinliğine ev sahipliği yaptı. Geleneksel Ramazan Pazarı etkinliği bölge halkını bir araya getirerek Ramazan ayının manevi atmosferini önceden yaşama fırsatı sundu. Yerel esnafların ve el sanatları ustalarının da yer aldığı pazarda Ramazan'a özgü yiyeceklerden geleneksel el işlerine kadar birçok ürün satışa sunuldu. Katılımcılar hurma, tatlılar, baharatlar ve el yapımı ürünlerle dolu standları gezerken Ramazan hazırlıklarını da bu özel atmosferde yapma şansı buldu. Etkinlik sadece alışverişlerle sınırlı kalmadı. Semazen gösterileri, ebru sanatı, cam işçiliği, hat sanatı ve geleneksel el sanatları atölyeleri gibi birçok kültürel faaliyetle ziyaretçilere zengin bir deneyim sunuldu. Sanatseverler ebru sanatını deneyimleyerek suyun üzerindeki renklerin büyüsüne kapılırken cam ustalarının el emeği, göz nuru eserlerini izleme fırsatı buldu. Sema gösterileri ise mistik bir atmosfer yaratarak ziyaretçilere unutulmaz anlar yaşattı. Lale Eğitim ve Kültür Merkezi yıllardır düzenlediği kültürel etkinliklerle bölge halkına hizmet veriyor. Bu tür etkinlikler geleneksel sanatların yaşatılmasına katkı sağlarken farklı kültürlerden insanların bir araya gelerek kaynaşmasını da sağlıyor. Aynı zamanda çocuklar ve gençler için açılan atölyeler onların kültürel mirasla daha yakından tanışmasına olanak sundu. Ramazan Pazarı etkinliği manevi bir atmosferde alışveriş yapma, topluluk ruhunu pekiştirme ve kültürel mirası yaşatma açısından büyük ilgi gördü. Katılımcılar hem geleneksel Ramazan alışverişini yaparken hem de sanatsal etkinliklerle zenginleşen bu özel günü doyasıya yaşadı.
Garges-lès-Goness'teki bu buluşmamızın ardından şimdi Düsseldorf'taki DİTİB Merkez Camii'ne uzanıyoruz. Şehrin tam merkezinde yer alan DİTİB Düsseldorf Merkez Camii sadece bir ibadet yeri olmanın ötesinde bölgedeki Müslüman toplumu için önemli bir kültürel ve eğitim merkezi konumunda. Merkez tren garına, üniversitelere, okullara ve büyük şirketlere yakınlığıyla geniş bir kitleye hitap eden cami, farklı ülkelerden gelen Müslümanlara hizmet veriyor. Gençlere ve öğrencilere yönelik Türkçe ve dini dersler verilen camide seminerler, konferanslar ve kültürel etkinlikler düzenlenerek toplumsal dayanışma güçlendiriliyor. DİTİB Düsseldorf Merkez Camii Dernek Başkanı İsmail Kızıltan, camide yürütülen çalışmalar ve planlanan projeler hakkında bilgi verdi. Eğitim faaliyetlerinden sosyal yardımlara kadar birçok alanda aktif olduklarını belirten Kızıltan, gençlere yönelik programların daha da genişletileceğini ifade etti.
Şimdi sizlere Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyoruz. Bu programı burada çekme lütfunda bulunduğunuzdan dolayı. Adım İsmail Kızıltan. 1980 yılından beri Düsseldorf'ta yaşıyorum. Aynı zamanda Almanya'da yaşıyorum. Ve 1992 yılında derneğe üye oldum. Dernekte görev yapıyorum. 2015 yılından itibaren de dernekte başkanlık görevini yürütüyorum. Derneğimiz 1976 yılında Düsseldorf'ta kuruldu. Değişik yerlerden sonra şu anda ibadet ettiğimiz, bulunduğumuz binaya geldik. Bu bina 1937 yılında Alman Demiryolları istasyonu olarak yapılmış. Burada şu anda bulunduğumuz yerde daha önce yolcular bekliyordular. Şu anda Allah'a ibadet eden kişiler, Müslümanlar bekleyip Allah'a ibadet ediyorlar. 1-1-99'da bu binayı dernek olarak satın aldık. İçerisini ibadet yapacak bir şekilde düzenledik. 2002 yılından itibaren de bu dernekte ibadet ediyoruz. Derneğimiz 2000 metrekare arsa üzerine kurulan 750 metrekare binadan oluşuyor. Binamızın kullanım alanı aşağı yukarı 2000 metrekare. Değişik kullanım veya faaliyet yaptığımız alanlarımız var. Bunlardan önemli alanlarından birisi girişte bulunan çay ocağımız. Her gün saat 11'de açarız, yatsı namazı sonuna kadar açık tutarız. Burada yaşlarımıza değişik hizmetler, gelen misafirlerimize değişik hizmetler veririz, sunarız. Ayrıca binamızda kütüphane var. Kütüphane de yine aynı saatlerde açık bulunuyor. Bu saatlerin dışında zaten camı kapalı olduğu zaman içeride pek kullanım veya ibadet yapan kişi olmadığından dolayı kapatıyoruz. Bu üçüncü alan dini alan dediğimiz ibadethanemiz var. Bu alan ibadethanemiz aşağı yukarı 850 metrekareden oluşuyor.
Günlük ortalama ibadete gelen, camimize gelen değişik sayılarda sayılara belirttiğimiz zaman aşağı yukarı 500 ile 1000 kişi arasında ibadet etmeye geliyorlar. Bu sayının yüksek olmasının en büyük nedenlerinden birisi yerimizin merkez olması, havaalanına yakın olması, ayrıca karşımızda üniversitenin olması ve bu üniversiteye gelen çok Müslümanlar var. Bu Müslümanların da eğitim yapması için, ibadet yapması için, ayrıca boş zamanlarını geçirmesi için de bir alternatif oluşmuş oluyor. DİTİB Düsseldorf Merkez Camisi olarak yeni planlarımız var. Bu planları da hayata geçirmek istiyoruz. Bu planların amacı gayesi şu andaki dershanelerimizin biri bize az geldiği için, yetmediği için binamızın alternatif olarak bulunan bölgesinde 7 tane dershane inşasına başladık ve bu planlar şu anda hazırlandı. Belediyeye teslim edildi ve şu an en son olarak cevaplarını bekliyoruz. İnşallah kısa zamanda girip bir yıl içerisinde bu planları bitirerek, bu planları uygulamaya geçirerek 7 dershanede ders vermek istiyoruz. Bu dershaneler sadece çocuklarımıza değil, hafta sonları çocuklarımıza, hafta içerisinde yine üniversiteden gelen öğrencilerimiz, bilakis kız öğrencilerimizin sıkıntısı vardı derneğimizde. Bunlara yönelik dershanelerimiz olacak. Hafta içerisinde onlar, hafta sonları da din eğitimi almaya gelen öğrencilerimiz. Ayrıca sıkıntımızdan en büyük sıkıntı bir tanesi de şehrimize Türkçe dersinin az olarak verilmesi ve giden okul öğrencilerimizin gittiği okulların uzakta bulunması, şehir merkezi uzakta bulunmasından dolayı da bir alternatif olarak da burada bir Türkçe eğitim vermek arzusundayız. Bu planları da ona göre yapıyoruz. Sınıflarımızda altyapısını, sınıflarımızın altyapısını ona göre hazırlıyoruz. Biz dernek adına Düsseldorf Diyanet Merkez Camisi olarak TRT Türk'e teşekkür ediyoruz. Bizleri ziyaretlerinden dolayı, bize verdikleri ehemmiyetten dolayı Rabbim yar ve yardımcılar olsun. İşlerinde başarılar diliyoruz. Bu vesileyle beraber de bizim Ramazan'ın, Müslümanların Ramazan ayında canı gönülle kutluyoruz. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Ve aynı zamanda da yine bu vesileyle beraber de kendi programımızı, kendi planlarımızı vatandaşımıza ilettiklerinden dolayı da teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sağ olun, var olun.
Düsseldorf'taki bu anlamlı ziyaretimizin ardından rotamızı Berlin'e çeviriyoruz. Berlin'de geleneksel Türk sanatlarına dair özel bir sergi ziyareti açıldı. Almanya'nın başkenti Berlin'de Yunus Emre Enstitüsü'nde Yazıyla Ahşabın Buluşması adlı naht sanatı sergisi sanatseverlerle buluştu. Sergide Berlin'de yaşayan naht sanatçısı Hasan Ürkmez'in 40 eseri yer alıyor. Açılışa sanatseverlerin yanı sıra Berlin Başkonsolos Muavini Müslime Azra İlhan ve kültür sanat camiasından birçok önemli isim katıldı. Açılışta konuşan Ürkmez, naht sanatının sadece ahşap oyma değil, aynı zamanda sabır, incelik, estetik ve maneviyatın iç içe geçtiği bir sanat yolculuğu olduğunu belirtti.
Ahşaba işlenen her çizginin bir medeniyetin ruhunu taşıyan sessiz bir alıntı olduğunu vurgulayan Ürkmez, bu sanatın Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde mimari eserlerde, cami mihraplarında, rahlelerde ve Kur'an-ı Kerim muhafazalarında kendine özel bir yer edindiğini ifade etti. Ayrıca Avrupa'daki dini mimaride de bu sanatın izlerine rastlandığını belirtti. Serginin ilk gününde 250'den fazla ziyaretçi sanat eserlerini yakından inceleme fırsatı buldu. Ahşap oymacılığının inceliklerini merak eden katılımcılar Hasan Ürkmez'in eserlerini dikkatle inceledi ve sanatçıyla birebir sohbet etme şansı yakaladı. Yunus Emre Enstitüsü Almanya Koordinatörü Samet Kapısız bu yılın ilk sergisinin naht sanatıyla başlatmanın heyecanını yaşadıklarını belirterek bu sanatın Türk kültüründe önemli bir yere sahip olduğunu ifade etti. Sadece sanatsal değil, gündelik hayatın içinde de var olan bir sanat dalı olduğunu vurgulayan Kapısız, göze ve gönle hitap eden estetik yönünün derinliğine dikkat çekti. Sergi, geleneksel Türk sanatlarının tanıtımı açısından büyük ilgi görürken, sanatın geçmişten günümüze uzanan köklü mirasını Avrupa'da tanıtmayı amaçlıyor. Ziyaretçiler eserlerin hazırlanış süreci ve kullanılan teknikler hakkında detaylı bilgi edinerek geleneksel Türk sanatlarının derinliğini keşfetme fırsatı buldu. Berlin'deki sanat sergisinin ardından kameralarımızı Almanya'nın Hamburg şehrine çeviriyor, burada gelenek haline gelen bir iftar programına konuk oluyoruz. Almanya'nın Hamburg kentinde bulunan Ganztagsschule Fachstraße adlı okulda 10 yıl önce başlatılan iftar geleneği hala devam ediyor. Öğrencilerin Ramazan ayında oruç nedeniyle yorgun düşmesi üzerine başlayan bu süreç zamanla okulun kültürel etkinliklerinden biri haline geldi. Başlangıçta öğretmenler çocukların oruç tutmamalarını önerse de veliler Ramazan'ın kendileri için büyük bir anlam taşıdığını ve iftar sofralarının sadece bir yemek değil, paylaşım ve birliktelik geleneği olduğunu belirterek bu öneriye itiraz etmiş. Bunun üzerine Ramazan'ı daha yakından tanımak isteyen okul yönetimi iftar programı düzenleme kararı almış. İlk yıl 80 kişiyle başlayan etkinlik bugün 200'ü aşkın katılımcıyla devam ediyor. Günümüzde okul yönetimi iftarın maliyetini karşılıyor ve yemeklerin helal kesim kurallarına uygun hazırlanmasını sağlıyor. Programın düzenlenmesinde ise Elter Kafi Mentor projesinde görev alan çoğunluğu Türk olan kadınlar aktif rol oynuyor. Bu yıl ilk kez çocuklar için Ramazan'a ait kavramların Almanca açıklamalarıyla sergilendiği bir etkinlik el işi çalışmalarıyla gerçekleştirildi. İftar vaktinde ezan okunarak Ramazan'ın anlamı hakkında kısa bir bilgilendirme yapıldı. Hamburg'da gelenek haline gelen bu iftar programı farklı kültürleri bir araya getirerek toplumsal kaynaşmaya katkı sağlayan önemli bir etkinlik olarak öne çıkıyor.
Bu bölümde Avrupa'nın dört bir yanında emek veren, üreten ve dayanışmayı büyüten insanlarımızın hikayelerine tanıklık ettik. Her biri köklerinden aldığı güçle topluma değer katan ve geleceğe ışık tutan birer ilham kaynağı. Kültürümüzü yaşatmak, ortak mirasımızı koruyarak yarınlara taşımak için verilen bu çaba hepimizin ortak gururu. Bir sonraki bölümde yeni ilham veren hikayelerle buluşmak dileğiyle. Sağlıkla, sevgiyle ve esenlikle kalın.